Abi bunlar yeni mi yapıldı?
Yeni yeni.
Yeni değil mi?
Yeni.
Sanki önce daha mı fazla şey vardı geçen sene?
Ya zaman zaman işte tabii. Onlar yeni geldi. Yeni ürünler. Değişiyor. Eskiler değişti. Bunlar yeni geldi. Sahil yeni yapıldı. Taşlar yeni döşendi geçen sene. Devam ediyor yine.
Evet.
Aşağı doğru daha bak daha devam ediyor. Çalışmalar var.
O pist falan yapılmış buraya.
Devam ediyor ha. Yani yeni yeni şeyler yapıyor. Güzelleşiyor yani. Gittikçe. Evet, güzel.
Bak.
İyi günler.
Yani sağlam yürüyüş sağlam kafada olur. Yok öyle değildi. Sağlam beden sağlam kafa. Yok o da değildi. Neydi ya? Sağlam kafa bir şey sağlamdı da onu düşünüp bilemedim şimdi. Spor yaparak filmi açıyoruz. Bugün Altınkum'u gezeceğiz. Edremit Altınkum'unu. iki bin yirmi dörtte ee, çok güzel yeni şeyler var. Abinin de anlattığı gibi pistimiz var. Plajlar yeni yapılmış. Yollar yeni yapılmış. Park yeri yapıldı. Hepsini gözeceğiz. Filmi Ülkü yolundan başlıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş buraya geliriz. Selam. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir yürüyüşe çıktık. Neredeyiz? Edremit'in Altınkum'una doğru gidiyoruz. Şu andaki bulunduğumuz yol e, yeni yapıldı. Yolun ismi Ülkü Yolu. Çok güzel bir yol olmuş. Şöyle gösterirsek. Yani bayağı güzel bir yürüyüş yolu yapılmış. Yol Edremit'ten, yani Edremit'in garajı, Edremit garajının karşısındaki yoldan itibaren ta ki Altınkum'a kadar uzanıyor. Yol daha tam açılmamış. Fazla trafik yok ama insanlar tek gene de kullanıyor. Yani yazın burada muhtemel bayağı bir yürüyüşler olacaktır. Evet, Ülkü yolunun sonuna ya da başlangıcına geldik. Daha halen gördüğünüz gibi yapım aşamasında. Daha tam olarak bitmedi. Sol taraf Burhaniye Ören'e gidiyor. Sağ taraf işte Altınkum ve Akçay tarafına gidebiliyorsunuz burada. Daha halen bir şeyler bir şeyler yapılıyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Herhalde iyidir. Burası Altınkum'un başlangıcı ya da bitimi, sonu diyelim. Ee, dolmuşlar burada toplanıyor. Ee, Edremit'ten kalkıyorlar. Ondan sonra buraya doğru geliyorlar. Buraya gelmek istiyorsanız Edremit'ten, yani Edremit'e geldiniz ya da Edremit'ten buraya dolmuşla gelmek istiyorsanız bir numaraya biniyorsunuz. Akçay Altınkum Havuzlu Site demiş.
Bir numara. Şu sazın diğer tarafı deniz. Denize doğru gidiyoruz. Deniz tarafından yürümeye, yürüyeceğiz. Tereddütteyim şu anda. Eğer sesim kötü gelmiyorsa videoyu boşa çekmiş olurum. Çünkü bayağı bir rüzgar var. O yüzden şu şekilde kapşonu bağladım ki e, mikrofonum rüzgardan etkilenmesin. Yani mikrofonum dediğim kulakçalı, kulakçalığım bağlı mikrofon olarak. Böyle bu yollar yeni yapıldı. Yeni yapıldı derken iki bin yirmi üçte yapıldı. iki bin yirmi dörtte sezona hazır vaziyette olacak. Bir de bakalım, her sene buraya tatile gelen kişiler merakla izliyorlardır. Diğer senelerden hatırlayanlar olacaktır. Buralara her zaman kampçılar geliyordu, karavancılar geliyordu, koyuyordu. Burayı park yeri yapıldı. Şurada Başkan Tekel var. Komple park yeri oldu buralar. Oldu. Sanki kampçıları bu tarafa alacaklar gibi. Ya da daha doğrusu kampçılardan kurtulmak için burayı park yeri yaptılar. O da olabilir. Park yerinden başka bir de buraya kaykay pisti yapılmış. Bayağı güzel bir kaykay pisti olmuş. Şuraya oturma yerleri yapılmış. Şöyle. Çok keyifli olmuş. Güzel. Kaykayla yaparız. Kafayı gözü kırarız. Neyse. Hadi devam edelim. Yani burada fazla aslında bu havayı bulamazsın. Yani fazla lodos olmaz burada ama oldu mu da şiddetli geçer. Ee, denizde ne var ne yok hepsini kıyıya getirir. Dur bir de denizin oradan çekelim. Denize doğru bir gidelim. Altınkum'un plajı yani altın sarısında. Bu çakıllar falan sezon başlamadan temizleniyor. Sadece sapsarı bir kum kalıyor. Şunlar lodosla beraber geldi. Burada evlerine çuval çuval remok remok odun taşıdılar. Evde yakmak için. Tam bir levrek havası olmuş yalnız. Levrek vardır. Altınkum plajında şey, yazın şezlonglar oluyor. Kira bir ücret karşılığında. Ee, bayağı bir şezlong e, kiralayan yerler var. Bu burada mesela Yunus Beach yazıyor. Onun gibi bir, iki, üç, dört, herhalde beş tane böyle sahilde beachler var. Onların hepsi şey kiralıyor. Şezlong. Geçen sene yüz T L'ydi.
Herhalde bu sene de üç yüz T L olmuştur. Ya da olacaktır muhtemel. Altınkum'da fazla bir balık popülasyonu yok. Yani tek tük e, mırmır. Ondan sonra çünkü denizin altı çöl. Yani kayalık denilen hiçbir şey yok. Yazın birkaç sefer daldım. Yani denizin altına bakmak istedim. Ki hiç yani fazla da bir şey yok. Altınkum yani Edremit Altınkum'undan, yani Didim Altınkum değil de buranın suyu herhalde Türkiye'deki denizlerin en soğuk suyu. Buz gibi suyu var. Yani yazın serinlemek istiyorsanız gerçekten buraya gelebilirsiniz. O Marmaris'in ya da Didim'in, e, Bodrum'un sıcaklığını burada bulamazsınız. O sıcak suyunu. Buz gibi. Sahil boyunca böyle spor yapanlar. Yazın aerobik dersleri veriliyor. Yani burada bundan başka kışın fazla bir esprisi yok. Ateşini yakıp pisliğini burada bırakanlar oluyor diyeceğim ama bu Lodos'tan da denizden de gelmiş olabilir. Yani bira şişeleri, tenekeler. Kayıtta abi. Altınkum'un böyle tuvaletleri de var. Ondan sonra yazın e, duşlar kuruluyor buralara. Kabinler kuruluyor. Giyinme kabinleri kuruluyor. Tuvaletler ücretsiz bu arada. Yani onda bir sıkıntı olmaz tuvaletlerde. Basketbol sahası var. Şu anda fazla yok ama gençler yazın bayağı bir aktif burada. Başka yapacak şeyler de yok zaten. İçkisini alır, çayını alır, birasını alır. Gelip burada takılıyorlar. Sigara önemli abi. Sigara önemli. Yani spor yaparsan bile sigara önemli. Çocuk parkı. Ya da kampı seviyorsanız karavanla yaşamayı buraya gelinebilir. Doğayı seviyorsanız buraya gelinebilir. Çünkü hemen arkamızda denizin e, arkasında. Şu anda sisten gözükmüyor ama Kaz Dağları var. Kaz Dağları'nda yürüme grupları var. E, bayağı bir aktivit, aktivit, aktiviteler oluşuyor. Ben de bu kelimeyi söylüyorum. Emekli kısım kışın. Onlar da yürüyüşe yürüyüşe geliyorlar. Engelli tuvaletler, zabıta müdürü. Hani biraz önce bahsettim ya, bu bir yeni kısmı var, bir de eski kısmı var. İşte bu yeni ile eskinin ayrımı hemen hemen bu taraf. Şu mavi yol sağa sapıyor ya. İşte ora, oradan itibaren şu mekanların olduğu taraf eski, taraf yeni. Yani yeni dediğimde bir beş senesi vardır.
Şunu yapan da çok oluyor. Yani dışarıdan çayını, simidini, poğaçanı, böreğini, sarmanı, batırını alıp gelip buralarda yiyebiliyorsun da. Buradan bir çay alıyorsun. Ha, mekancılar hoşuna gidiyor mu orasını bilemem ama yapanlar çok. Gelip burada işte kahvaltını yapanlar. Ondan sonra şu köşeye kadar gidelim. Çarşı tarafından da geri dönelim. Büyük bir ihtimal birazdan müzik koyacağım. Çünkü e, rüzgardan benim sesim gelmeyebilir. O yüzden şu merdivenleri çıktıktan sonra merdivenleri çıktıktan sonra müziğimizi koyak. Bu köprü de Altınkum Mahallesi ile İkizçaylar Mahallesi'ni bağlayan köprülerden bir tane. Güzel bir asma köprüsü olmuş. Evet, biraz bakım istiyor ama o da herhalde kış bittikten sonra yaparlar. Biraz önce deniz kenarından geçtik. Bir de yol tarafını gezelim. İşletmelerin olduğu yer, bankamatikler var burada. Yağmur Sultan geliyor. Günlük köy yumurtası.
Ne güzel abi ya. Yaşımızı da
Biraz önceki yürüdüğümüz taraf şu taraf. Burası da hemen yol tarafı. Ee, ben hep sağ taraf çekiyorum ama sol tarafta da mekanlar var. Dediklerine göre en iyi lahmacuncu da Altın Kayısı'da yenilmiş. Orada bir gün gidip deneriz. Kumrucu,
Ne yapsın o da işte herhalde.
kokoreççi, Kuzey Ege kafası. Güzel mekanlardan bir tane. Benim hoşuma gidiyor burası. Yeni nesil bir meyhane. Benim en son gittiğimde kişi başı ee, işte mezeler, rakı otuz beşlik, yemek, memek hepsi içinde ee, bin liraydı. sekiz yüz liraydı pardon. Yani Altınkum'un yeni tarafıyla eski tarafı, ya daha doğrusu plaj tarafıyla ee, bu mekanların olduğu taraf. O tarafta fazla bir şey yok.
O yüzden geri deniz tarafına geçiyoruz. Karşımıza güzel bir şey çıkarsa onu da çekeriz. Ama yok, çıkmazsa çıkana kadar yürürüz. Şimdi bana soracak olursanız bu Altınkum'un en güzel şeyi nedir diye, büyük bir ihtimal bence en güzel şeyi gün batımı. Güneşin batışı. Körfez'de güneşin batışı kadar bir o kadar güzel bir şey var mı onu bilmiyorum. Gerçekten güneş batımını izlemek için buraya gelebilir. Evet, turumuzu attık. Yürüyüşümüzü yaptık. Tekrardan buradaki park yerine geldik. Komple bir tur attık. Edremit Altınkum turunu yapmış bulunduk iki bin yirmi dördün. Başkan Tekel'e de geldik. Altınkum'un en iyi tekelcisi. En güzel tekelcisi. Çok güzel adamdır. Tavsiye ederim. Yok, adamı tavsiye etmiyorum. Tekeli tavsiye ediyorum. Bir numaralı hat. İşte Edremit'ten bu bir numaralı hatta bineceksiniz buraya gelirseniz. Edremit'te işte bu hatta binince o ne yapıyor? Akçay Meydan'dan Altınkum mahallesini dolaşaraktan en sonunda buradan geçip o gösterdiğim park yerine, minibüslerin durduğu yere gidiyor. Ee, Edremit'ten burayı bilmiyorum ama şehir içi on T L. Bu yolun ismi sahil yolu. Evet millet, dediğim gibi bugünkü videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videomuz muhtemel diyorum bak, muhtemel, büyük bir ihtimal. Eğer başka bir şey çık, başka bir planımız çıkmazsa yine bir pazar dolaşırız. Bu sefer Altınkum'un pazarını dolaşırız. Geçen hafta Burhaniye'yi dolaşmıştık. Bu hafta da Altınkum'u dolaşıp videomuza öbür haftaya yayınlarız. Evet. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Five dollars, make it hurt.